Buradayım, buradayım.
İyi misin?
Ben iyiyim. Lütfen bir şeyler yap, canavarı durdur.
Lütfen kenara çekil. Burası çok tehlikeli.
<laughs> Tamam.
Önce onu analiz etmeliyim. Aa, aa, yeterince bilgi yok mu? Ne olabilir acaba? Hı. Aa, geldiler.
Heli, neler oluyor?
Ee, bundan emin değilim. Ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Onu duyuyor musunuz?
Sanırım yardıma ihtiyacı var.
Heli, sen yakınlaş tamam mı? Merak etme, biz seni koruyacağız.
Tamam oldu.
Roy, sen sağ tarafı kontrol et ve Amber sen de sol tarafa bak.
Tamam.
Tamam. Ha, canavar hırhırmış.
Hırhır.
Hır hır mı?
Poli, harekete geçmeliyiz. Bina yıkılmak üzere.
Hı? Hırhır, direkleri kenara çekeceğiz. Sen sadece sakin olmaya çalış. Her şey yoluna girecek. Arkadaşlar, direkleri çekerken çok dikkatli olmalıyız, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Hırhır, bu nasıl oldu?
Ah, Amber. Buraya sıkıştığımda çok korktum.
Artık iyisin Hırhır.
Hırhır, hadi seni çıkaralım buradan. Kendi başına çıkabilir misin?
Evet. Üzgünüm, sanırım hareket edemiyorum ben.
Dur, sana yardım edeyim. Nedense buraya sıkışmışsın.
Aa! Çıkın hemen. Bina yıkılmak üzere.
Ah, çıkmalıyım, çıkmalıyım. Ah.
Sakin ol Hırhır. Seni güvenli bir şekilde dışarı çıkaracağız.
Ah, korkuyorum, korkuyorum.
Poli, Hırhır'ın sağ tekerleğini kontrol eder misin?
Tamam. Ha? Demek bundanmış. Tamam, hadi çıkaralım.
Gidelim Roy.
Tamam.
Ha?
Ah.